Bu hastalıkların şu andaki çoğu viral dediğimiz influenza veya rinovirüs dediğimiz tipleri ama çocuklarda strep enfeksiyonları da üst solunum enfeksiyonları dediğimiz streptokok enfeksiyonları da görülüyor. Yeni bir şey gibi algılanıyor ama bu bizim zaten rutinde gördüğümüz hastalık türleri. Tabii şekli biraz da değişik seyredebilir. Daha ağır veya uzun süreli e, olabilir. Çünkü bu iki senedir, iki buçuk senedir görünmeyen bu üst solunum enfeksiyonları şu anda hem kendi bedenimizle ilgili uzun süre bunlarla karşılaşmadığımızdan dolayı verdiğimiz cevaplar farklı olabiliyor. Hem de bakterinin veya virüsün uzun süredir enfeksiyon yapmamasından kaynaklanan kendisinin de belli bir aşamada değiştirmesinden kaynaklanıyor. E, şu andaki tabloda baktığınızda öyle çok korkulacak bir durumumuz yok. Hem gripte, influenza'da, geçmişte de hem de diğer hastalıklarda ölüm oranları belli miktarda var. Bunlar çok anormal bir değişim olduğu zaman biz zaten toplumu bilgilendireceğiz ama şu anda ülkemizde böyle bir durum söz konusu değil. Şu anda bir tedirginlik yaşayacağımız bir durum yok. Tabii ki yoğunluğumuz var. Bu doğal bir yoğunluk, doğal bir süreç. Beklediğimiz her sene Covid öncesinde yaşadığımız buna benzer yükselişlerin olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ama tabii ki seyri bazı demin dediğim faktörlere istinaden değişiyor olabilir. Özellikle genç grupta bu çok yaygın şu aşamada ama bu şu anda çok anormal bir durum bize ifade etmiyor. Tabii şöyle bir şey de var. Covid bize şunu öğretti açıkçası. Sağlıkçıların haricinde topluma da şunu öğretti. E, tahminen bir şey söyleyebiliyorsunuz. Kesin bir şey hiçbir zaman sağlıkta söyleyemezsiniz. Bugün iki bin on dokuzun Ekim-Kasım ayında bize Covid salgını gibi bir salgın birkaç ayda olacak dense çok ihtimal vermezdik ama iki bin yirmide bunu yaşadık hep beraber. Onun için sağlıkta bazen değişik e, salgın türleriyle karşılaşabilirsiniz, hastalık türleriyle. Eğer çocukta bir gribal enfeksiyon gibi bir soğuk algınlığı, ateş veya kırgınlık varsa özellikle aynı evde olan yaşlılardan onları uzak tutmamız lazım. Başka odada tedavi etmemiz veya istirahat sağlatmamız lazım. Tam tersi herhangi bir aile ferdinin kırgınlığı, ateş gibi uzuvlarla ilgili ağrıları olduğu zaman da aynı şekilde diğer aile fertlerini uzak tutması gerektiği zaman maske kullanmasını bile önerebiliriz.